Evet sevgili arkadaşlar. Hemen haberlere geçelim. Tisserand'da Avrupa'dan talipler var haberiyle başlayalım. Fenerbahçe'de biliyorsunuz Attila Szalai ve Kim Min-jae'den sonra Tisserand'a da talip çıktı diyor. Fransa'dan Saint-Étienne ve Almanya'dan Hertha Berlin'in menajerleriyle Sarı lacivertlere mesaj gönderdi diyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın biz bizeyiz. Yani biz bizeyiz derken başka takım taraftarları da elbette vardır. Hepsine de selam olsun. Bir selam çakın ya. Arkadaşlar istediğiniz takımı tutabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Hani olumlu manada eleştirilerinizi şey yapabiliriz, anlayabiliriz, algılayabiliriz, değerlendirmeye tabi tutabiliriz. Ya hocam işte ben şu takımlıyım da şöyle daha iyi olur ya da atıyorum şundan rahatsızım, düzeltirsen daha çok kitlen olur gibi eleştirilerde de bulunabilirsiniz. Ben şunu söyleyeyim. Açık söyleyeyim bak. Fenerbahçe ligi bilmem kaçıncı sırada bitiriyor. İşte <clears throat> baktığın zaman saçma sapan goller yiyor. Çok fazla gol yemiş. Trabzonspor'dan eksi 14 averajı var. Attığı gol sayısında sanırım Trabzon'un 5 fazlası var ama yediği gol sayısında Fenerbahçe'nin daha az gol yemiş. Buna rağmen Atilla'ya da teklif var. Kime de teklif var. Tisserand'a da teklif var. Hani bana biraz inandırıcı gelmiyor ya. Tamam piyasası var futbolcuların. Lafım yok ama ya bu adamlar sadece Fenerbahçe'yi mi izliyor? Ya Trabzon'u hiç mi izlemiyor? Galatasaray'ı hiç mi izlemiyor? Beşiktaş'ı hiç mi izlemiyor? Gerçi dün gördüm Galatasaray işte Manchester United Marcao ve Nelson için 50 milyon sterlin önerdi yazıyor. Trolldür herhalde dedim. Harbi harbi böyle bir haber yapmışlar ya. Ya 50 milyon sterlin siz ne yaptınız arkadaşlar? Türkiye'deki bütün stoperleri toplayalım 50 milyon sterlin etmez. Çok net söylüyorum. Neyse Fenerbahçe'de Kongolu savunmacı Saint-Étienne Hertha Berlin menajerleriyle temasa geçmiş. 28 yaşında 4 milyon euro bedelle almıştı diyor. Szalai ve kimin kalması halinde Tisserand'ın satışına onay çıkabilir diyor. Ben şunu söyleyeyim. Varsa 4 milyon euro veren. Biz Tisserand'ı aldığımızda 4 milyon euro 32 milyon TL idi. Daha da aşağıydı. 30 milyon TL diyelim. Bugün 4 milyon euro 60 milyon TL arkadaşlar. İyi de hocam döviz kurunda aldın. Döviz kurunda. Arkadaşlar yıllık ücret veriyorsun. Bak şunu söyleyeyim. Tisserand'ı 4 milyon euroya bugün satsan, ücretsiz, bedava bir şekilde bir Türk stoper alabilsen, otomatikman TL üzerinden sözleşme yapmak zorundasın. Yasal olarak da bu geçerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Sana kâr olur. Ama öbür türlü yani Tisserand sende kalır. Ki ben gitmesi taraftarıyım ama maalesef. Fenerbahçe'de golcü adayları diyor. Biliyorsunuz gol sıkıntısını çözmeye kararlı Fenerbahçe. Vedat Muriqi'yi kiralamak için çalışmalar devam ediyor falan filan demiş. Ya çok basit ve net söylüyorum. Alakamız yok ya. Ya mantık olarak da olmaması lazım. Ya bak mantık olarak olmaması lazım. Bak Charlotte bilmiyorum nasıl bir sezon geçiriyor.
Sörloth Türkiye'ye geldi mi? Geldi. Ligin bug'ını çözdü mü? Çözdü. Takır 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 leblebi gibi gol attı mı? Attı. Ligin gol kralı oldu mu? Oldu. Bugün Sörloth gelsin kabulüm. İyi de hocam bu sene kaç gol atmış? 22 maça çıkmış. 847 dakika 4 gol 1 asist. Hocam bunu mu layık görüyorum? Layık görüyorum. Çünkü bizim ligde hani taş yerinde ağırdır. İyi de hocam Vedat da Fenerbahçe'de gol krallığına gidiyordu. Rakibi Sörloth olmasaydı belki gol kralı olacaktı. Senin mantığına göre gidersek Vedat'ın gelmesi de mantıklı. Hayır. Vedat'ı biz sakat olduğu için sattık. <clears throat> Ve Vedat'ın sakatlığını sonrasında form düşüşü yaşadım. Bakın Vedat aradığımız leblebici değil. Bu Penza aradığımız leblebici olabilir ama Vedat değil. Ha şu var. Bedava kiralayıp hiçbir yıllık ücret vermeyip Berisha'yı da belki elden çıkarıp ne bileyim satıp işte oynamak garantisiyle kiralayıp alırsam bir şey diyemem. Ama bence Berisha'da, Serdar Dursun'da, Vedat'ta üçü de aynı tip isimler. En avantajlısı Serdar Dursun çünkü Türk. Yani Türk. Ha Vedat Muriqi Türk sayılmış olsa. Vedat Muriqi Türk sayılmış olsa. Evet Vedat Muriqi Türk sayılmış olsa o zaman bir şey söyleyebilirim. Ama bu Vedat bizim aradığımız isim değil. Fenerbahçe'den beklere takviye Bustos ve Cozza demiş. Bak şimdi şunu söyleyeceğim. Sokaktan bir Fenerbahçe taraftarını çevir. De ki Fenerbahçe'ye bugün iki tane transfer yap. Şunu söyler. Bir tane hani bulduğunu atan forvet alırım. Bir tane de sağ bek ya da sol bek alırım. Üçe çıkar. Forvet, sağ bek, sol bek der. Dörde çıkar ameno der. <laughs> Yani bugün herkesin gördüğü şey bu. Sağ bek, sol bek, forvet. Trabzonspor yanlışım yoksa genç Gürcü bir isim almış herhalde 18 yaşında. Milletini karıştırıyor olabilir ama bak sol bek almış. İsmail var, öbürü var, şu var. Sanırım o sol beki de Giresun'a kiralamış. Bak adamlar açık ara liderler ama birçok şeyden memnun değiller. Bak mesela Edin Visca olayı var. Aklıma takılmışken onu da söyleyeyim. Ya Visca için işte transferde pazarlıklar sürüyor. Trabzonspor'la işte Başakşehir arasında 3,5 milyon euro artı şampiyonluk primi 1,5 milyon euroya anlaşmaya çok yakınlar falan filan demiş. Ya bu paraların kaç TL ettiğinden haberiniz var mı? Ya bu paraların kaç TL ettiğinden haberiniz var mı? Bak Rossi satın alma opsiyonu 6 milyon euro. Visca hani sosyal medyaya göre 3,5 artı 1,5 şampiyonluk primi diyelim ki ben Trabzon şampiyon olacağına inanıyorum yani bu matematik olarak mantık olarak da olurlar gibi. Hani yanlış anlamayın ama hani euro 15 TL artması muhtemel. Hani bu paralar imkansız paralar, yüksek paralar. Bu paralar günü kurtarır, seneleri mahveder. Yani nasıl anlatayım? Ha Rossi'yi 6'ya alıp 7'ye bir takıma sat. Visca'yı 5'e al, sezon sonu 6'ya sat. Kar. Süper ticaret. 15 milyon TL trink. İyi de hocam yıllık ücret veriyorsun. Vermek zorundasın.
Ya vermek zorundasın. Bugün Fenerbahçe'nin en beğenilmez topçusu kim? İstenmeyen adam Sinan Gümüş. 1,5 milyon euroya ver. 1,5 milyon euroya ver. Al. Öp başına koy. Yani öp başına koy. Hadi buyur yani. Öp başına koy. Ve dediğim gibi bu arada Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un biz şampiyon olacağız dediği Trabzonspor maçından sonra Fenerbahçe 11 maçta sadece 3 galibiyet aldı. Ya acaba Trabzonspor'a karşı hani bir şey mi var? Bodo büyüsü mü yapıyorlar? Bize bir şey mi yapıyorlar? Her Trabzon maçından sonra Ali Koç bir şey söylüyor, biz düşüşe geçiyoruz. Bak bir de şunu söyleyeceğim. İyi de hocam ya Trabzon hakem kolluyor, şu yapılıyor, bu yapılıyor. Tam hepsini kabul ettiğimi düşünün. Peki doğru bir şey yapmıyor mu bu adamlar? Yani ligde açık ara önde. Bak Fenerbahçe 14 puan önde olsun transfer yapmaz. Daha kim alacağız arkadaş ya der. Herifler 14 puan önde. Ya transferlerini tüm kulüplerden önce yapıp bitirme derdindeler ya. Bugün 2 kişiyi aldılar herhalde. Efecan için de konuşuyorlar. 3. Hadi Visca'yı aldılar 4. Ya doğru yönetim, doğru planlama bu. Hocam iyi de Trabzon Başkanı demiş ki MHK Başkanı bize lazım. İşte Trabzon Başkanı demiş ki biz şampiyon olsak Anadolu'daki takımların hepsi şampiyon olacak. Ya bakın ben de bir süreç yaşadım. Söylemek istediğim şeyi aldılar, dürdüler, büktüler, çevirdiler, kıvırdılar. Başka manaya çektiler. Ya özür diledik, özür videosu çektik. Daha hala bak kıvırdı, bak ya arkadaş ben bunu demek istemedim. Açık ve net söylüyorum, demek istemedim. Kıvırdılar. Sizin o zaman sizin de hiçbir farkınız yok. Her cümlenin altında bir mana arayalım. Adam diyor ki biz şampiyon olsak İstanbul dışından birisi olmuş olacak. İşte Anadolu'dan bir takım olmuş olacak. Niye? Trabzon Anadolu'da sayılmıyor mu? Hocam Karadeniz bölgesi, İç Anadolu değil. Ya Anadolu diye tabir edilen yani İstanbul'un bu tarafı ya. Ya hani diyorum ya bak başka manaya çekmek isterseniz her cümleyi başka manaya çekebilirsiniz. Bu sizin niyetinize bağlı. Bu sizin niyetinize bağlı. Hani İslam dinine inanıyorsanız, elhamdülillah Müslümanız diyorsanız ne diyor? Ameller niyetlere göredir. Ya sen bir cami yaptırmak istersin. Gücün yetmiyordur. Camiye yardım toplanıyordur. 10 lira para verirsin. Belki bir cami yaptırmış kadar sevap alırsın. Çünkü niyetin temiz. Kirletmeyin niyetinizi. Ya MHK başkanı bize lazım dedi. Hakemler Trabzon'u kollayacak. Hakemlerle şampiyon. 4 tane transfer yapmış olacak adam. İslam dininde tevekkül de var. Eşeğini önce sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et diyor. Yani ya neyse ben şimdi bu kadar konuşuyorum. Bak her şeyi de Allah'a bağlıyor. Her şeyi Allah'a bağlayacağım arkadaşlar. Ben bu dünyaya Fenerbahçe'yi tutmak için gönderilmedim. Bu kadar gezegenler, organizasyonlar, galaksi, samanyolu, şu bu, kara delikler, o bu şu. Yani ben Fenerbahçe'yi tutayım diye olmuş olamaz ya. İlla ki bu kadar organizasyonu düzenleyen varlık kendini tanımamızı istiyordur. Ve bizden bir şeyler istiyordur diye düşünüyorum. Neyse haberimize dönelim.
Defansın solu için Nicolas Cozza gündemdeymiş. Sağ için de biliyorsunuz meşhur aşkımız, bitmek tükenmek bilmez aşkımız Bustos. Ha, Filip Novak ve Nazım Sangare var. Filip Novak ve Nazım Sangare'yi bugün Trabzon'a ver. Trabzon ilk 11'de oynatır mı? Bugün Galatasaray'a ver, oynatır mı? Beşiktaş'a ver, oynatır mı? Cevap evet diyen var mı aranızda? Tebrik ederim. Sattık, elimde köprü var arkadaşlar. Size de satabilirim. Şimdi bu Nicolas Cozza'nın arkadaşlar bir özelliği var. Bu özellikten dolayı haberlere konu olduğunu düşünüyorum. Yani yeteneğini falan bilmiyorum. Özellik nedir biliyor musunuz? Tahmin edin bakalım hangi menajerlik şirketi? Bildiniz, Rogan. 22 yaşında sözleşmesi burada 2023 yazıyor. 30 Haziran 2023. Piyasa değeri 4 milyon euro, 19 maça çıkmış. 2 gol 1 asisti var. Hani Montpellier'ler Fransa 1. Lig bize kaça okuturlar? Hani Kıbrıs Rum kesiminde falan filan olsa 1-2 milyon euroya belki anlatırsın derim ama geçiniz. Diğer kanattan baktığınız zaman arkadaşlar Bustos, ben Bustos'un da artık hayal ötesi hayal olduğunu düşünüyorum. İnşallah ben yanılırım da alırız. Çünkü çocuk çok iyi bir şeye benziyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama sonuç bu. Dediğim gibi arkadaşlar, beni kimse yanlış anlamasın. Ben sadece duyumlarımı aktarıyorum. Haberiniz olsun. Şimdi bu arada Ferdi Kadıoğlu bugün 2018 yılından beri Fenerbahçe'den açıklama geldi. 2018 yılından beri Fenerbahçe'mizin formasını giyen Hollanda'nın alt yaş milli takımlarında oynayan Ferdi Kadıoğlu ailesi ve kendisiyle yapılan görüşmeler neticesinde Türk milli takımımızı tercih etmiştir. 22 yaşındaki futbolcumuza sonsuz başarılar dileriz. Aslında ben bunu şu şekilde söylemiştim. Ferdi eğer Türk milli takımını seçerse hayırlı uğurlu olsun, sözleşme uzatmıştır, yoksam yok diye. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Benim bir tezim daha var. Twitter hesabı Mustafa Hoca 1907, takip ederseniz arkadaşlar, etik değerlere bağlı kalarak takip ederseniz bekleyebilirim. Takipte kalabilirsiniz. Lütfen ahlak çerçevesinden çıkmayalım. Şimdi ben 2 Ocak'ta dedim ki, geçen demiştim ya hani lig 8 Ocak'ta başlıyor ama transfer dönemi 12 Ocak'ta başlıyor, saçmalık diye. Ha, ister misiniz her takımdan 3-5 Covid'li çıksın da lig 1-2 hafta ötelensin. Nasıl olsa Dünya Kupası da Eylül'den sonra, lig ha Mayıs'ta bitmiş ha Haziran'da diye. 10 saat önce de dedim ki bekliyorum arkadaşlar, açıkçası bekliyorum. Komplo teorisi gibi değil de kulüplerin kendi arasında anlaşması türünde bir şey bekliyorum. Ama tabii birdenbire olur böyle şeyler. Tek tük olsa da işe yaramaz. Topluca olması lazım dedim. Beşiktaş'tan bir açıklama geldi. Üst solunum yolu enfeksiyonu bulguları gösteren Necip Uysal, Can Bozdoğan, Güven Yalçın, Salih Uçan, Serdar Saatçı'nın, bir de sanırım Oğuzhan Özyakup 150 milyon var. Antalyaspor maçı kadrosundan çıkarıldıklarını açıklamış.
İyi de hocam bak Beşiktaş'ta çıktı, o zaman iptal edilmesi lazım. Valla Katar'da o kadar büyük bir organizasyon kurulmuşken bu iptal edilemez. Ama lig... Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Yine Fenerbahçe gündeminden devam edelim arkadaşlar. Yağız Sabuncuoğlu'ndan haberler vereyim. Muhammed Gümüşkaya Fenerbahçe'nin yeni sözleşme teklifini kabul etti demiş. Muhammed'le 4,5 yıllık sözleşme imzalanacak ve maaşına zam yapılacak. Bu arada Muhammed Gümüşkaya'nın şimdiki yani uzatılacak maaşını duysanız krize girersiniz. Fenerbahçe sözleşme uzatma görüşmelerine başlamak için Serdar Aziz ve temsilcisini kulübe davet etti diyor. Tabii bu haberlere üyeler hiç şaşırmıyor ama aboneler şaşırıyor. Arkadaşlar bugün Serdar Aziz'in, işte Sosa'nın, Rossi'nin Fenerbahçe ile devam etmeyeceği haberleri çıktı. Üye arkadaşlarımız da biliyorlar bazı şeyleri. Çok ilginç ya. Bu arada Barcelona, Pedri ve Ferran Torres'in koronavirüs testinin pozitif çıktığını açıklamış. Sanırsın dünya çapında bir şey olacak. Neyse. Berke Özer. Bu arada Ferdi ile ilgili de herkes sözleşme uzatıldı, uzatılacak falan filan diyor da bilmiyorum artık ne çıkarsa. Az önce bir şey paylaştı. Fenerbahçe Berke Özer'le yeni sözleşme görüşmelerinde sona yaklaştı. Taraflar önemli konuların birçoğunda ortak noktaya geldi. Berke Özer yeni sözleşme imzalamaya çok yakın. Selamun aleyküm Serhat Akın demiş. Serhat Akın demişken Daum hayırlı olsun mu demişti. Bir şey çıkmadı. Okan Buruk hayırlı olsun mu diyenler vardı. Onun da bir şey çıkmadı. Ki benim Okan Buruk'un... Ya bir şey söyleyeyim. Ben Ali Koç'un yerinde olmak istemezdim. Eskiden istiyordum ama artık istemiyorum. Çünkü Emre'yi getirsem desen Emre gelmez. Aykut getireyim desen tepki yersin. Ersun getireyim desen tepki yersin. İsmail Kartal getireyim desen tepki yersin. Başka kimseyi getiremezsin. Mecbur büyük hoca getireyim dersin. Senin akıbetin belli değil ki büyük hocanın akıbeti belli olsun. Çok çok ilginç. Onu da söyleyeyim. Bu arada Başakşehir Futbol Kulübü Twitter duyumcularına göre Fenerbahçe'den Sinan Gümüş, Serdar Aziz ve Mert Hakan Yandaş ile ilgileniyormuş. Valla bir şey söyleyeceğim. Bugün Sinan Gümüş ve Mert Hakan Yandaş'ı verip Visca'yı alsa herhalde Fenerbahçe. Yani yanlış anlamayın, sadece şeyde duyum değil. Sadece söylüyorum. Herhalde Serdar Aziz'i dahil etmeden hani Sinan Gümüş ve Mert Hakan Yandaş'ı verse Visca'yı alsa herhalde Fenerbahçe taraftarı halay çeker. Zılgıtlarla şey yapar. Bu arada Yağız Sabuncuoğlu da Fenerbahçe Joachim Löw için beklemede demiş. Vallahi bilmiyorum kaynaklarınız ne kadar doğru ama ben Fenerbahçe yönetimine güvenesim gelmiyor açıkçası bu konuda. Yani sizlere bir şey diyemem. Sizler Emir kulusunuz ama Fenerbahçe yönetimine güvenesim gelmiyor. Umarım gelir. Hani Löw iyi bir teknik direktör. Hazır üçlü savunmayı da çok iyi oynuyorken, ligin üstünde üçlü savunma oynuyorken biz neyse fazla detaya girmeyeyim. Ya böyle bir durum var ortada. Bunu da konuştuk arkadaşlar. Berke, Ferdi, Muhammed, bir kişi daha vardı. Serdar Aziz. Gayet güzel. Sosa'nın yaşı malum. Sıkıntı oluyor. Bu arada bugün Fenerbahçe'de Luiz Gustavo, Altay Bayındır, Mert Hakan Yandaş ve Mergim Berisha günü bireysel çalışmalarla tamamlamış. Ben ısrarlı bir şekilde söylüyorum. Berisha kulüp arıyor. Kulüp arıyor. Gustavo da kulüp arıyor. Tabii Gustavo'nun bulacağını zannetmiyorum çünkü yük çok ağır. Altay iyileşmek üzere, takımda çalışmalara başlamak üzere. Mert Hakan Yandaş ben anlamıyorum. 2 günde bir sakatlanıyor. Hani tam olarak bizde mi bir sıkıntı var? Mert Hakan'dan var? Çözemiyorum. Durum bu. Berisha da kulüp arayan futbolculardan birisi. Bilginiz olsun. Samuel Umtiti kariyerini Türkiye'de sürdürmeyi düşünmüyormuş arkadaşlar. Bu üzücü haberle de transfer duyum gündemini noktalıyoruz. Arkadaşlar bir beğeniyi, bir yorumu çok görmeyin. Bakın elimizden gelince sizlere videolar aktarmaya çalışıyoruz. Ha, sevmeyebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Tabii ki de saygı duyarız. Ama desteklerinizi de bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.